İktidar maalesef her yerde, her konuda olduğu gibi çevre konusunda pek duyarlı değil. Sanzı'dan son e, geçen sene çıkarttıkları yasa ama daha sonra kamuoyunun baskısıyla geri atılan adım, kömürle çalışan e, santrallerin kapatılmasıyla veya onların filtresi çalışmasıyla ilgili yasa iptal etmelerine rağmen aslında bakıyorsunuz ki filtre çalışması yapmadan maalesef tekrardan öncelikli para diyerek, ekonomi diyerek e, ekoloji harbiye uğrattılar. Bu anda filtresi yapılma, yapılmayan tekrardan enerji santrali yapılmaya, çalışmaya başladı. Ona baktığın zaman e, tamamen e, ekonomik veya çıkar amaçlı bir doğa girdisi var. E, ondan dolayı da çok fazla çevreci olduklarını düşünmüyorum. Çevre pek dikkate almadan kanunlar çıkarıyorlar. Tüm özellikle Dersim'le ilgili e, problem olduğu zaman sürekli meclise getiriyoruz. Geçen zaten geçen hafta da yine Munzur gözellerindeki yapılan pesaj çalışmasıyla ilgili maalesef ne sivil toplum örgütlerinin ne de herhangi bir kuruluşun bilgisi alınmadan bir ihale yapılmıştır. Bu, bunu gerek mecliste araştırma önergesi olarak verdik. Gerekirse yeni gelen valimizle görüştük. Ee, sağ olsun dikkate aldı. Yeniden tekrardan çıkan projeyi e, sivil toplum örgütlerine sorarak yeniden gerekiyorsa, eğer gerçekten sıkıntıları varsa bunu gider, giderip ondan sonra çevre düzenlemesi yapılacak. Çünkü orada bir birinci derece sit alandır. Yalnız bir sit alanı olarak veya bir doğa olarak bakamayız. Onlar Alevi'nin, yalnızca Tunceli Alevisinin Türkiye'de ve dünyada yaşayan Aleviler için bir şer çeşmesidir. Onun için çok fazlasıyla dikkat ediyoruz. Burayla ilgili herhangi bir gelişme olduğu zaman gerek buradaki sivil toplum örgütleri, gerekse de siyasi partilerle görüşüyoruz. Bununla ilgili gereken çalışmalar yapıyoruz sürekli.